Sevgili takipçilerim, bugün bol sebzeli bir sulu yemeğimiz var. Yarım kilo börülce, iki adet kuru soğan, iki adet patates, iki adet havuç, iki adet domates, iki diş sarımsak, on iki adet mantar, bir adet kabak, bir adet patlıcan, üç adet sivri biber var. Biri acı, iki tatlı. Salçamız var, iki yüz gram kıymamız var. Şimdi başlıyoruz yapmaya. Sevgili takipçilerim, bir adet soğan, iki diş sarımsağımızı kavuruyoruz şu an. Evet, bu tenceremize de börülcelerimizi aldık. Bunu da ayrıca kavuruyoruz. Ondan sonra malzemeleri ekliyoruz. Biraz sıvı yağ alıyoruz. Ve bunu ayrı tencerede kavuruyoruz. İyice kavuracağız bunu. Diğer taraftan sarımsakla soğanlar hala kavruluyor. Ve tencerenin kapağını örtüyoruz. Kavrulmalarını bekliyoruz. Evet, kavruldu iyice soğanımızı, sarımsağımızı, kıymamızı ekliyoruz. Ve kıymayı da ayrıca kavuruyoruz. Şimdi biberleri de ekliyoruz. Biberlerle beraber kavuruyoruz kıymayı. Biberleri de küp küp doğradık. İyice kıymayla kavuruyoruz. Evet, havuçları, patlıcanları da ekledik. Kabakları da ekliyoruz. Geri kalan bütün malzemeleri ekliyoruz. Patatesimizi ekliyoruz. Kıymamız kavrulduktan sonra bunları ekliyoruz ve şunları ikiye bölüyoruz. Mantarları ikiye bölüyoruz. İri iri atıyoruz içine. Evet, mantarları ikiye böldükten sonra hemen tekrar kavuruyoruz. Diğer taraftan börülcelerimiz hala kavruluyor. Ve bunların kavrulmasını bekliyoruz. Börülcelerin altını kısıyoruz ve bekliyoruz. Biraz patlıcan kabakla kavrulduktan sonra börülceleri ekleyeceğiz. Salçalı sosumuzu ekledikten sonra kısık ateşte bir saat kaynatacağız. Evet. İyice kavrulduktan sonra, evet, iyice bütün sebzeler kavrulduktan sonra börülceleri ekliyoruz. Bunları da ekledikten sonra tekrar karıştırıyoruz.
Ondan sonra domatesimizi iri iri doğruyoruz içine. iki adet domatesi iri iri doğradıktan sonra salçalı sosunu ekliyoruz. Tuzunu atıyoruz ve kısık ateşte bir saat kaynatıyoruz. Evet, içine domates sosunu ekliyoruz. Hemen bir kaşık salçayı aldık. Güzel biraz suyla çalkalıyoruz. İyice salça ve su birbirini bulsun. Hemen altını iyice. Ve bir yemek kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Evet, kaşık tuzu ekledikten sonra tekrar karıştırıyoruz güzelce. İçine fazla su koymuyoruz. iki su bardağından fazla su almıyor. Bu kısık ateşte kaynadığı için az su çekiyor. Evet, biraz daha su ekliyoruz. Bir tane soğanımızı ikiye bölüyoruz. Tekrar karıştırıyorum. Ve üstüne alıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte bir saat kaynatıyorum. Bu kadar. Evet sevgili takipçilerim, yemeğimiz pişti. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve sunuma hazırlıyoruz. Gerçekten kokusu harika. Çok güzel bir yemek oluyor. Devamlı yapıyorum bu yemeği. Çok da seviyoruz. Evet sevgili takipçilerim, bugün bol sebzeli yemeği, sulu yemeğimizi bitirdik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.